Neden Türkiye'de öğretmenlerin kıymeti bilinmiyor?
Neden Türkiye'de öğretmenlerin kıymeti bilinmiyor? Öğretmenlere saldırıyorlar, dövmeye, sövmeye kalkıyorlar.
Evet.
Doktorlara saldırma başladı bir de.
Evet.
50 kere dedim ki doktorların bulunduğu yerlerde özel harekatçı bulunsun. 2 polis.
Çok iyi olur, evet.
Ve onların rahatça saklanabilecekleri, kendilerini koruyabilecekleri sığınak gibi odalar olsun.
İnşallah çok iyi olur.
Korunma odası. Çelik kapılı. İçinde her türlü yiyecek şu bu falan var. Başka yere de açılan, başka bir yere de açılan. Mesela böyle çakallar olay çıkarttıklarında doktorlar, hemşireler oraya alsınlar. Sadece özel harekatçılar kalır. Ne istiyorsunuz sizler? Gereğini yaparlar. %70-80 doktorlar darbe uğramış. %70-80. Rezalet ya. Şu azgınlığa bak, şu terbiyesizliğe bak yani. Şu densizliğe bak yani. Onun canını kurtarmaya çalışıyor, o da ona saldırıyor. Öğretmenlerde de öyle. Öğrenciler, daha yeni, yeni yetme öğrenciler. Öğretmene kabadayılık yapıyor, kafa tutuyor, laf atıyor, küfrediyor. Öğretmen de hiçbir şey diyemiyor. Olmaz böyle şey. Yani her okulda küçük bir karakol olsun.
İnşallah.
İki polis, bir kadın, bir erkek polis olabilir. Ya iki erkek, bir kadın polis olabilir. Polis bulunsun. Ne zararı var? Hayır, bütün bölge için karakol gibi daha iyi. O okul adeta karakol hükmünde oluyor aynı zamanda.